Mucizevi canlar, herkese selamlar, herkese mucizeler aksın. Şimdi Instagram'da da YouTube'da da iki tarafta da canlı yayındayım. Harika bir canlı yayın olacak. Muhteşem bir Jean Adrienne arınma seansı yapacağız. Hemen şöyle diğer sayfamızı Hey Sen Bir Mucizesini moderatör ekleyelim. Neler mümkün diyelim. Güzel bir arınma seansı yapalım. Enerjimizi bir yükseltelim. Aynen moderatör ekledim. Ondan sonracığıma tamamız. Selin'cim başlık olarak da koyabilirsin. Karmik temizlik Jean Adrienne seansı diye. Eğer koyabiliyorsan neler mümkün ona göre bildirebilirsiniz. Bundan daha iyi nasıl olur? Hepiniz hoş geliyorsunuz. Bu yayının hediyeleri, mucizeleri, katkıları nelerdir? Şimdi harika bir Jean Adrienne arınma seansı yapacağız. Bir karmik temizlik yapacağız. Bir karmik bir arınma yapacağız. Ne, çok sevdiğiniz bir seans. Ee, çok katkı aldığınız, güçlü çalışan bir sistem. Ne yapacağız? Tak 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 tak. Dokunuşlar yapacağız. Hafifleyeceğiz, özgürleşeceğiz. Ee, dosyayı bana Selin'cim WhatsApp'tan atar mısın? Şuradan kolaylıkla bulmam için neler mümkün diyelim. Seans dosya üzerinden olacak. Jean Adrienne arınma sistemi. WhatsApp'tan şu an göremiyorum canım da Telegram'dan bana atarsan, ekranımda Telegram açık. Direkt Telegram'dan bizim gruba atabilirsen P D F'i, Jean Adrienne seansını. Birazdan seansa geçeceğiz canlar. P D F üzerinden seansımızı yapacağız. Dosyalar üzerinden şöyle Telegram'dan da yazayım. Dosyayı buradan alırsam birazdan ben önümü açacağım. Niyetler koyacağız sizinle beraber. Karmik bir temizliğe niyet edeceğiz. Arınmaya niyet edeceğiz. Dönüşüme, çözülme niyet edeceğiz. Ondan sonra e, o niyetin üzerine diyeceğiz ki neyse halimiz çıksın falımız diyeceğiz. Ve bu dosyalarda bir sürü bir sürü maddeler çıkacak. Bu maddeler bize hizmet etmeyen, artık bize hizmet etmeyen ve alanımızda çalışan ve özgürleşip hafifleşme, hafiflediğimizde yaşamımızda daha rahat e, ilerlememizi sağlayacak olan dosyalar. Ondan sonra bu dosyalar üzerinden de, maddeler üzerinden de biz her bir maddeyi bulacağız. Bulduğumuz her bir maddede size üç kere tık diyeceğim ben. Tamamdır, dosyayı aldım. Teşekkür ederim. Aldım, kabul ettim. Ondan sonracığıma üç kere tık diyeceğim. Üç kere tık dediğimizde herhangi bir elinizin herhangi bir parmağıyla iki kaşınızın ortasına üç kere tıklayacaksınız, dokunacaksınız. Bu e, teyit olmuş olacak, bağlantıda olmuş olacağız ve hep beraber arınmalar yapacağız. <clears throat> Instagram'dan izleyenler için lütfen Recep Özer Akademi kanalımıza abone olun. Ondan sonra bildirimleri de açın. Canlı yayınlarımız da şu an hem YouTube'da hem de Instagram'dayız. Bittiği an YouTube'a otomatik olarak canlı yayınlar bölümüne yükleniyor.
Bilginiz olsun. Tekrar da oradan izleyebilirsiniz isterseniz. Hafta sonu İstanbul'daydık. Çok güzel bir hafta sonu yaşadık. Bars'ı deneyimledik, Facelift'i deneyimledik, numerolojiyi deneyimledik. Birbirimize katkı olduk, kafaları boşalttık, zihni temizledik. Bu hafta sonunda bu defa online olarak sizinle bir arada olacağız. Jean Adrienne arınma seminerim var. Yani birazdan yapacağımız tekniği hayatıma katayım derseniz, hayatınıza katarak her türlü konuda dönüşümler, çözümler, arınmalar yapayım derseniz, bu muhteşem sistemi öğreneyim derseniz, bu hafta sonu iki gününüzü ayırmanız yetiyor. Cumartesi, pazar online olarak on iki ile beşe kadar, altıya kadar, artık akışına kadar çalışıyoruz grubun enerjisine göre. İki günde uluslararası onaylı uygulayıcılık sertifikanız oluyor ve bu muhteşem sistemi yaşamınıza katmış oluyorsunuz. Uygulayıcı oluyorsunuz, kendinize ve herkese muhteşem seanslar yapabilecek hale geliyorsunuz. Onun haricinde kitabımız Trendyol'da devam. Hepsi burada devam. Çiçek Sepeti'nden çıkmıştık galiba. Amazon Türkiye'deyiz. Orada devam ve Hey Sen Bir Mucizesin nokta com, Recep Özer Akademi nokta com her yerden kitabımızı edinebilirsiniz. Hey Sen Bir Mucizesini. Hocam hayatımı en kolay nasıl dönüştüreceğim derseniz kitaptaki uygulamalarla deriz. Elimdeki birinci baskı şu an ellinci baskıya geldik. Aşağı yukarı iki senede. Bundan çok daha iyi nasıl olur diyoruz. Binlerce, on binlerce, yüz binlerce hayatlar değişiyor. İçindeki videolu uygulamalarla, aynı şekilde mobil uygulamamızda, mobildeki premium üyeliklerle, günlük bildirimlerle, e, rahatlıkla hayatınızı meditasyonlarla e, ve gönderdiğimiz içeriklerle değiştirebilirsiniz. Mobil uygulama ve kitap sürekli zinde kalmanızı, sürekli frekansınızı yükseltmenizi sağlar. Trendyol'dan da kitabı kolaylıkla edinebilirsiniz. Fiziki olarak hiçbir yerde bulamazsınız. Eskişehir'de sadece Kolej Cafe Kitchen'da bulabiliyorsunuz. Fiziki olarak onun haricinde sadece internetten dediğim yerlerden Hey Sen Bir Mucizesini edinip kolaylıkla hayatınızı değiştirebilirsiniz. Bir şöyle bir akışında bakalım hangi sayfa gelecek. Rastgele açtım. Hiçbir şey rastgele değildir, hiçbir şey tesadüf değildir. Tevafuktur deriz biz. Bakalım. Şimdi numeroloji ile ilgili bir bölüm geldi. Numerolojide e, yeni baskılarda ben bunu güncellemiştim. O yüzden orayı okumayacağım ama numeroloji seminerini hayatınıza kattığınızda o zaman edinebilirsiniz. Şimdi şu geldi canlar. Şu an duymamız gereken, katkı almamız gereken az öncekiymiş ve şimdiki. Zihni serbest bırakmaya yarayan ve sonsuz varlığımıza açılmamıza katkı olan özel dizayn ettiğim mantra ile frekansının hemen yükseldiğini göreceksin. Hadi beraber bu mantrayı bir söyleyelim, yükseltelim. Yaşam bana keyif, kolaylık, eğlence, bolluk, bereket, sevgi, şükran, mutluluk, sağlık, bilinç ve mucizelerle akar. Hadi bir daha Trendyol linkini de başa tutturduk kitabımızın. Yaşam bana keyif, kolaylık, eğlence, bolluk, bereket, sevgi, şükran, mutluluk, sağlık, bilinç ve mucizelerle akar. Ben bir mucizeyim, ben bir mucizeyim, ben bir mucizeyim, ben Yaradan'ın mucizesiyim. Yaradan'ım sana şükürler olsun.
Demişiz ki çekil aradan, aksın yaradan. Şu anda içinde bulunduğum şartlara aşığım. Yeni hedef ve hayallerimi heyecanla bekliyorum. Böyle birçok içerik göreceksiniz ve otuz tane videolu uygulamayla da kolaylıkla hayatınız değişecek. Hadi bakalım. Şimdi geçiyoruz seansımıza. Jean Adrienne arınma seansı, karmik bir temizlik, hafifleme, dönüşüm, çözülüm seansı. Ben P D F'imi önüme açacağım ve bu P D F üzerinden e, önce sizinle beraber niyetler koyacağız. Niyetleri koyduktan sonra da tek tek dosyalar içerisinde yolculuklar yapacağız. E, hızlıca ben kas testleriyle içerikleri bulacağım. Ondan sonra da her bir bulduğum içerikte, her bir bulduğum maddede size üç kere tıklayacağım. Üç kere tık dediğimde de herhangi bir elinizin herhangi bir parmağıyla da iki kaşınızın ortasına üç kere dokunacaksınız. Tamam mı? Hadi bakalım başlıyoruz. Şimdi artık işimizi gücümüzü bırakalım. Seansa kanalize olalım. Gözlerimizi kapatalım. Önce dönüşüme, çözülüme, arınmaya niyet edelim. Tekamülümüzü kolaylıkla yaşamaya niyet edelim. Ve dikkatimizi iki kaşınızın ortasına verin, oradan enerji girsin. Kafanızın tepe ortasına verin, enerji girsin. Pineal bez aktif olsun, oradan enerji aşağı insin. Tanrısal hattımız boyunca, ilahi hattımız boyunca ayaklarımızın altından yeryüzünün derinliklerine aksın. Yeryüzünden enerjiyi geri çekelim. Tüm bedenimizden tekrar yukarı çıksın. Taç çakramızdan gökyüzüne geçsin. Ve dünya kadar her yöne genişleyin, evren kadar her yöne genişleyin. Şimdi her yer saf ışıklar kadar genişleyin. Dikkatinizi bedeninizin içindeki omurganızın ön tarafına, yani tanrısal hattınıza verin, ilahi hattınıza verin, teslimiyete niyet edin, çözülüme, dönüşmeye, arınmaya, karmik bir temizlemeye, hafiflemeye, ağır gelen şeylerden özgürleşmeye niyet edin canlar. Gözler kapalı kalabilirsiniz. Teslimiyette miyiz? Evet. Üç kere tık. İki kaşınızın ortasına üç kere dokunun lütfen. Bu çalışmayı yapmaya izin var mı? Evet. Üç kere tık. İşlem dosyasıyla mı başlıyorum? Evet. Üç kere tık. İki kaşınızın ortasına üç kere dokunun lütfen. Bu teyit ve bağlantıda olmamız demek. Peki hangi dosya, hangi işlem dosyasıyla başlıyorum? bir, iki, üç, dört. Bahaneler dosyası. Üç kere tık. Her dosyada dört çeyrek vardır ve dokuz satır vardır. Onları bula bula ilerliyorum ben. Hangi çeyrek? bir, iki. Hangi satır? bir, iki, üç. Ben dışlanmış, yalnız kalmış biriyim. Üç kere tık. Burada çıkan bütün kodlamalar ifşa oluyor ve dönüşüyor, çözülüyor ve bütün hepsi ortak alanımızda çalışan şeyler. Üç kere tık. Başka işlem dosyası var mı? Evet. Üç kere tık. Hangisi? Bir. İnanç dosyası. Üç kere tık.
Hangi çeyrek bir, iki, üç, dört, hangi satır bir, iki, üç, dört, beş, altı? Bakalım. Sevgi her zaman koşulludur. Üç kere tık. Bunlar bize hizmet etmeyen inançlar. Şu an yeni gelenler direkt gözlerini kapatsın, niyetlerini koysun, bizimle beraber devam etsinler. Başka işlem dosyası var mı? Evet. Üç kere tık. Hangisi bir, iki, üç? Yadsıma dosyası. Üç kere tık. İki kaşınızın ortasına üç kere dokunun. Hangi çeyrek bir, iki, hangi satır bir, iki, üç, dört? Kişinin yin veçesinin yani dişil veçesinin yadsınması. Yani alıp kabul edememesi. Üç kere tık. Devam. Başka işlem dosyası var mı? Evet. Hangisi bir, iki, üç, dört, beş, altı? Serbest bırakma dosyası. Üç kere tık. Hangi çeyrek bir, hangi satır bir, iki, üç? İçsel bir sıkıştırılma kişinin bir öz kaynağını reddederek alanına itmiş. Yerini sapta ve kişinin içinde yeniden bütünleştir. Üç kere tık. Kalbimiz geldi. Kalbimize odaklanalım ve o alanın bütünleştiğine, dönüşüme, o reddettiğimiz öz kaynağın bizim alanımızda, kalbimizde bütünleştiğine şahit olalım. Yaradan'dan bunu talep edelim, oldu bilelim. Yüksek benlik boyutunda sistem muhteşem çalışır. Talep et, oldu bil. Üç kere tık. Başka işlem dosyası var mı? Evet. Hangi dosya? bir, iki, üç. Tekrar yadsıma dosyası. Üç kere tık. Hangi çeyrek bir, iki, üç, dört? Hangi satır bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz? Bir kimliğin yadsınması. Üç kere tık. Başka işlem dosyası var mı? Evet. Hangisi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi? Tabu dosyası. Üç kere tık. Başka işlem dosyası, pardon, hangi çeyrek bir, iki, üç, dört, hangi satır bir, iki, üç, dört, beş, altı? Duymaya, işitmeye izinli değil. Üç kere tık. İki kaşımızın ortasına üç kere dokunduk. Başka işlem dosyası var mı? Hayır. Üç kere tık. Şimdi kaynak dosyasına gidiyoruz. Üç kere tık. Hangi çeyrek? bir, iki, üç, dört. Hangi satır? bir, iki. Bakalım bu seanstaki kaynak ne? Partnere ait etki ve kişi bununla rezone oluyor. <clears throat> Üç kere tık. Şimdi ek açıklamalarına bakalım. Ee, danışan kendine ait olmayan meseleler için sorumluluk almıştır. Bir partnerle empatik rezonans içindedir. Ee, üç kere tık. Tamamdır. Şimdi olguya gidiyoruz. Travmalara gidiyoruz. Üç kere tık. Hangi çeyrek? bir, iki, üç, dört. Hangi satır? bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Ee, kendisi için doğru olmadığını bildiği bir yolda yürüme durumuna takılıp kalma. Üç kere tık. Başka olgu var mı? Evet. Hangisi? bir, iki, üç, dört. Hangi çeyrek? Hangi satır? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. İntikam veya intikam amaçlı hastalık. Üç kere tık. Başka olgu var mı? Hayır. Ruh tepkisine gidiyoruz şimdi. Ruhumuz nasıl tepki vermiş? Bakalım. Üç kere tık. Hangi çeyrek? bir, iki, üç, dört. Hangi satır? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Kişi davranışına bahane olarak kendini haklı, diğerlerini haksız gösteren bir inanca sahip oldu. Ya da tam tersi. Üç kere tık. Şimdi geldik arınmalara. Muhteşem arınmalarımız var. Hadi bakalım neler gelecek. Üç kere tık. Hangi çeyrek? bir, iki, üç. Hangi satır? bir, iki, üç. Üç kere tık. Yaradan'dan bedendeki ve alandaki acı yamalarını kaldırmasını talep et. Üç kere tık. Gözlerimizi kapatıyoruz ve Yaradan'dan koşulsuz sevgiyle, teslimiyetle bedenimizdeki ve alanımızdaki acı yamalarının kaldırılmasını talep ediyoruz ve sonra oldu biliyoruz. Şahit oluyoruz. Talep et, oldu bil. Şahit olmanın sabit kalıbı yok. Kimimiz hisseder, kimimiz görür. Sadece izin verin enerji çalışsın, oldu bilin. Üç kere tık. Başka arınma var mı? Evet. Hangi çeyrek bir, hangi satır bir, iki, üç? Bir şekilde etkilenene veya yere kapanma gibi bir his duyana kadar diz çökerek teşekkürle teslimiyete geç. İmkanı olanlar diz çöksünler, olamayanlar da bunun hayalini kursunlar. Ya gerçekte ya da hayali olarak gözler kapalı, diz çöktük. Şükürdeyiz, Yaradan'a teslimiyetteyiz, kalbimize odaklıyız. O şükürün, teşekkürün ve teslimiyetin kalbimize ve içimize akmasına izin veriyoruz. Ve bir yere kapanma hissi duyduğumuzda ya yere kapandığımızı imajine ediyoruz, secde gibi düşünün ya da diz çökerek şu an yapıyorsanız gerçekten bunu yapıyorsunuz. Teşekkürle, teslimiyetle, şükürle. Oh, çok şükür. Üç kere tık. Bu seanslar çok hafifletir, çok iyi gelir koşulsuz sevgi enerjisiyle sarıldığımız için. Peki. Başka arınma var mı? Hayır. Üç kere tık. Çözülüm oldu mu? Evet. Üç kere tık. İşlem süresi var mı? İşleme süresi var mı? Hayır. Üç kere tık. Devam seansı var mı? Hayır. Üç kere tık. İki kaşınızın ortasına üç kere dokunun. Ev ödevi var mı? Hayır. Üç kere tık. Kutsama. Hadi bakalım seansın hediyelerini şimdi alıp kabul edelim. Üç kere tık. Kutsama var mı? Evet. Hangi çeyrek? Bir. Hangi satır? Bir, iki, üç. Buluş yeteneği sıfırdan yaratıcılık. Bu arada Kübra'cığım, Selin'cim bütün satırlarınız kaymış. Bu dokümanı hazırlarken hepsinde kaymış olan satırlar var. Onları düzenlersiniz, iyice bakarsınız. Tamam. Üç kere tık.
Buluş yeteneği, sıfırdan yaratıcılık. Başka kutsama var mı? Evet. Hangi çeyrek? bir iki. Hangi satır? bir iki üç. Ruhsal uyanıştan gelen şifalanma. Üç kere tık. Başka kutsama var mı? Evet. Hangi çeyrek? bir iki üç dört. Hangi satır? bir iki üç dört beş altı. Baskı ve bunaltıdan serbest kalma. Oh. Üç kere tık. İki kaşımızın ortasına üç kere dokunalım. Başka kutsama var mı? Hayır. Şimdi şükürle, teşekkürle, duayla, teslimiyetle bitirelim. Hadi bakalım. Yaradanım, bu muhteşem hafifleme, rahatlık için şükürler olsun. Teşekkür ederiz. Bize verdiğin tüm imkanlar için şükürler olsun. Teşekkür ederiz. Teslimiyetli olabildiğim için şükürler olsun. Kendi dönüşümümüzü seninle beraber yapabildiğim için şükürler olsun. Tekamülümüzü kolaylıkla yaşadığımız için şükürler olsun. Kendimiz olarak buraya da var olduğumuz için şükürler olsun. Taç çakranızdan Yaradan'ın koşulsuz sevgisi aksın. Bedeninizi, fizik bedeninizi ve enerji bedenlerinizi doldursun. Tüm referans noktalarımız ve ızgaralarımız güncellensin. Manyetiklerimiz arındırılsın. Ve Yaradan'ım, muhteşem bir cümlemiz var. Diyoruz ki bizim irademizle değil, senin iradenle olsun. Üç kere tık. Oh! Çok şükür. Bundan daha iyi nasıl olur? Herkese katkı olsun. Harika bir seans oldu. Hafifledik, rahatladık. Zaten bütün hikaye bu. Frekansımızı yükselttik. En kıymetli hazinemiz bizim frekansımız. Frekans yükseldiğinde ne oluyordu? Sistem bunu tanıyor, mucize yağdırıyor. Düştüğünde de musibet yağdırıyor. Musibette dönüşüm hazinelerimiz oluyor. Görmeyi seçersek. İşte jazz seansları, Jean Adrienne arınma seansları harika frekansımızı hemen yükseltir. Karmamızdan özgürleştirir. Ee, bu hafta her gün yapmaya çalışacağım. Ekibe yazın hangi konuyla ilgili, ekip bir şey açsın, soru açın lütfen. Hangi konuyla ilgili jazz e, seansı istiyorsunuz diye hikayede eklesinler. Siz de konu başlıklarınızı yapın. Ona göre en çok olanlardan, oylamadan şey yapalım. Oylama gibi de yapabilirsiniz ekip. Yarınki seansı ona göre sizden gelen talebe göre yapalım. Yarın öbür gün her gün yapmaya çalışacağım. Cumartesi, pazarda bu sistemi hayatınıza katarsınız. İki gün online Zoom üzerinden vaktinizi ayırmanız yeterli. on iki ile yedi arası diyoruz. E, iki gününüzü ayırdığınızda aralar vererek çalışıyoruz. Bitimde uluslararası onay sertifikanız oluyor. Bu kitabı size veriyoruz, kitapçığı J A S'ın ve uygulayacak hale getiriyoruz ve muhteşem arınmalar yapıyoruz. Bundan daha iyi nasıl olur? Ekip hikayede anket açacak. E, oraya dahil olursunuz yeni seanslar için. Tamam. YouTube'a da hemen Recep Özer Akademi kanalımıza yükleniyor. Katkı olsun, mucizeler aksın canlar. Bay bay.